Enes, geliyor mu sesim?
Evet, geliyor.
Evet, şimdi Almanya'da ehliyet hakkında bilgi verelim. Değil mi?
Ee,
Şimdi motor ehliyeti için öncelikle şu üç tekerli motorların bir şeyini yapalım. 2013 öncesi ehliyeti olanlar, Almanya'da almış olanlar üç tekerli araç sürebiliyorlar, motor yani. Bunların içinde Metropolis, Kymco üç tekerli olan,
Quattro.
Quattro, bir de Biacho mu vardı?
Piaggio.
He, bunları Almanya'da özellikle ya da Avrupa'da da var gerçi de. 2013'ten önce olan ehliyeti olanlar sürebiliyor. A ehliyeti, bir de şey ehliyeti. Adını sen söyle.
A2.
A2. Sınavları hemen hemen hepsi aynı. A2'nin, A1'in sınavları. Sadece yaş farkı var. Değil mi?
Yaş farkı, bir de PS'i tabii ki.
PS var, evet. 22 yaşından önce <clears throat> 18'den sonra alanlar şey alıyor. A2.
Evet.
Sen anlat onu. 22 yaşına kadar mı oluyor A2?
Şimdi 18 yaşından itibaren A2 ehliyeti yapabiliyorsunuz.
Evet.
2 sene sonra gene sınava girip sürme sınavına A ehliyetini yükseltebiliyorsunuz. Ya da 24 yaşına kadar beklemeniz lazımsınız. Ve ondan sonra direkt A ehliyeti yapmak için.
Yani A2 yaptıktan sonra mesela 22 yaşına gelince sadece far yapıyorsun. Yani sürüyorsun.
He, tek sürme sınavı.
4 veya 5 kere neyse sürüyorsun.
He.
Ondan sonra direktmen sınava giriyorsun.
Ama avantajı olan 20 yaşında A ehliyeti almış oluyorsun ya da 24 yaşından sonra.
Yani. Arkadaşlar ben de 45 yaşında A ehliyeti aldım. Ondan sonra motorumuzda Kawasaki Versys 650 67 PS 2023 model 3600 kilometrede.
650.
Durumlar böyle. Başka aklımıza takılan ne vardı? He, ilk başta arkadaşlar ehliyet yaparken gerekli olan evraklar, ilk başta gidiyorsunuz bir Z test alıyorsunuz. Görüş görme testi.
B test. Ondan sonra
Ücretsiz zaten bu Z test. Normalde gözlükçülere gidiyorsunuz, oradan ücretsiz olarak alıyorsunuz. Ondan sonra gidip Erste Hilfe, ilk yardım. Gidiyorsunuz, bir 40 euro civarında olması lazım. Para ödüyorsunuz.
evet.
Bir 5-6 saat orada Erste Hilfe, ilk yardım kursunun şeyini görüyorsunuz. Ondan sonra direktmen gidip bir Fahrschule'ye, ehliyet kursuna yazılıyorsunuz. Ondan sonra gerisi geliyor zaten. İlk başta mecburi 12 far. 2023 yılı, 2024 yılı itibariyle farlar 65 euro ile 70 euro arasında. Bazıları 65 euro diyor, bazıları 70 euro diyor Fahrschule'ler. Ehliyet kursları.
Evet.
Ondan sonra ilk başta biz ne kadar verdik? Bir 500 euro Anmelden parası verdik, kayıt parası.
Evet, 5 lira anmeldi parası. Normal vergi hepsi içinde
Hepsi içinde. İşte bir de app'ini indiriyorsun telefona, onda çalışıyorsun. Ortalama toplam benim araba ehliyetimiz olduğu için A2'de de A1'de de A'da da yani daha doğrusu aynı şeyler var. Sorular. Kaç taneydi? 970 tane olması lazım.
970-980 soru toplam.
Evet. Normalde 950 tane herhalde. Sonradan bir 30 tane daha soru geldi. Bu kışın.
Yani her sene çıkıyor.
Her sene biraz zorlaştırıyorlar. Şimdi haberlerde dinledim. Biraz daha yumuşatacaklarmış diyorlar da pek aslı yok gibi.
Sınavda teoride 20 soru geliyor. 20 soruda sadece 10 puan hata yapabilirsin.
He, sınava girince de biz ne kadar sürdü? Bizim toplam 2 ayda şey yaptık, ehliyeti aldık. Yok pardon, yazılıyı aldık 2 ayda.
He, yazılıyı aldık.
Yani geçen sene 8. ayda Anmelden yaptık. 9, 10, 10. ayda da sınava girdik. 0 FLA ile
Evet.
ehliyeti aldık. Ondan sonra tabii ki 11. ayın biri dediği zaman motor ehliyeti duruyor. Motor kış hava şartlarından dolayı hava soğuk olduğu için şey yapmıyorlar.
Beklemeniz lazım.
Beklemeniz lazım. Yani 3. ayın birine kadar. Biz de aynen bekledik.
Evet.
3. ayın biri deyince ilk haftası işte başladık. Ondan sonra da hemen hemen 12 mecburi far yapıyorsun. Ondan sonra ilk 4 far hiç bilmeyenler için zaten 12 fardan önce. Ne Übük müydü neydi o? 4 far yaptırıyorlar ya.
4 var normal
Deneme farı yani.
deneme, alışmak için.
Alışmak için. Ondan sonra da mecbur 12 farı yapıyorsun. Ondan sonra sana kalmış bir şey yani. Artık 20 farda mı alırsın?
Yani
Motorun nasıl erken kavradığına, sürdüğüne bağlı.
performansa bağlı.
Yani. Olay bu kadar. Aklımıza takılan başka bir şey var mı bilmiyorum. Gerçi bu tür videolardan da YouTube'da bayağı var.
Yani.
Yani üstelik arkadaşlar bir de ben şunu söyleyeyim yani Türkiye'den ehliyeti olup da buraya gelip de değiştiriyorum, değiştirdim diyenler. Ben de aynısını yaptım. Ben 20 sene önce yani sıfırdan ehliyet yapıyorsunuz. Başka bir fark olmuyor. Ha sıfırdan ehliyet yapmışsınız Almanya'da ya da işte Übersetzung yapmışsınız Türkiye ehliyetinizi. Fark eden bir şey olmuyor yani. Ha ufak tefek belki şeylere girmiyorsunuz. İlk yardım şey adını sen söyle neydi ya?
Yani hepsini tekrarlıyorsun.
Derslere falan belki girmezsiniz. Bir 10 ders varsa biz de 3 derse girersin, 5 derse girersin o kadar yani. Yoksa fiyat olarak hep aynı. Ha sadece araba sürdüğünüzden dolayı önceden Türkiye ehliyetiniz varsa o zaman avantajınız hani mecbur 12 fardan sonra fazla far yapmazsınız.
Evet.
Herkese kazasız iyi sürüşler arkadaşlar.